Merhaba arkadaşlar. Son burada kalmıştık ve bu bölümden çıkıyorum. Bu dayı devrileceği yok bu dayının. Beni sinir etti bu. Bu beni sinir etti bu beni. Bu beni sinir etti. Bu beni sinir etti. Ne yapalım biz? Sok olma. Of artık yani. Bittim abi, bittim. Sok olma diye bir şey olur mu ya? Egan zegan ishal popo. <laughs> Oraya girelim bakalım. İshal popo. <laughs> Bakalım bakalım bakalım. Hadi hadi hadi. Şöyle yapalım. Anam tişörtlere bak aşağıda. Heh be geldi. Al bakalım gül. Tamam kanki sağ ol. Bakalım seni itince off ama çok kötü oluyor be abi. Seni de itelim bakalım ne oluyor. İt, it çiçeği it. Hadi abi ama come on. Yeter abi, at şunu. Çiçeği de görmek istiyorum abi ya. Ne neler olacak çiçeği bakmak istiyorum, bilmek istiyorum ya. Bir bok olmuyor işte. Ananın. Çocuk git, bu senin için uygun değil. Sen parçalan çocuk. Dur ya şu çocuğu atayım bakayım ne olacak. Çocuk ezildi de. Bana da çok kötü oldu yani. Tamam kanki hadi gül. Oha hemen gitme diyor. Tamam hemen gitmiyoruz. Sen ilk önce git de nereye gidiyorsun? Oo çok kötü oldu ama come on. Biz ilk önce şöyle geriye gidelim, sonra oradan hop şöyle geçelim. Tamam çocuk öldü galiba. Artık olan oldu. Evet kanka uzun sürecek. Damn motherfucker. İshal ay. Yürü git lan. kırk sekiz saniye. Heh heh hay hay. İshal popo diye saçma bir şey mi olur ya? Çok kolay bir şey ya. Bu kadar kolay bir şey yok yani. LOL Pogo. Ben de LOL Popo zannettim ya la. Bıçak mapına girelim. Batu Alp yirmi ikinin.
Güzelmiş. Merhaba arkadaşlar. Ee, benim anneannem kafayı yemiş. Kusura bakmayın. Anneanne laf olmaz ama anneannem kusura bakmayın. Biraz gerizekalı, biraz salak. Her videomda gelir benim yanıma. Öyle sen ne yapıyorsun böyle kendi kendine bakıyorsun ya. Yapıyor böyle bana. Salak salak. O yüzden kusura bakmayın. Ben yine de çekeyim. Ters Ulubatlı Hasan'a bir darbe alalım diyeceğim. Darbe atalım. Şöyle. La. Yine anneannem salak salak şeyler diyor. Oo, Ulubatlı Hasan. Ama onlar bana dönmeyecek yani. Selena Gomez'le Justin Bieber çizmişlerdi, ne yapmışlar? Hmm, çek. Of ya. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldim. Ee, pijanlar çok kötü oldu ama yani onlar çoğalmaya çalışıyordu yani. Çok kötü oldu abi ya, ama pijanlar çoğalamaz ki öyle, ne zannediyorlar kendine. Ama amına Allah'ım al. Al amına koyayım orospu çocuğu, ananın amına koyayım orospu çocuğu. Lan. Tutunma anasının bacısını siktiğime. Orospu çocuğu. Motherfucker. Patlayın lan. Patlayın, çatlayın, patlayın da çatlayın. Ne yapıyorum ben ha? This is Sparta. Bum bum bum. Dıkış dıkış çıktı. This is Sparta ölmedi. Çıkıyorum ha, bu ne ya? Berbat mı? Berbat. Berbat. Lanet olsun. Bakalım açıklamasına ne yaz ne yazmış. Tamam. Hadi bay bay. Şu reklam gözükmeyecek şekilde. Bu da da bu ne? Ya abi ne yiyeceksen ye anasını. Ne yiyeceksen ye. Ne yiyeceksen ye. Beni sinir etme. Beni sinir etme. Beni sinir etme. Beni sinir etme. Ben niye buradan yapıyorum? Şuradan gireyim abi ya.
Ee, arkadaşlar bir şey söylemeyi unuttum. Artık Minecraft yani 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 yok artık Minecraft çekemiyoruz maalesef. Hiç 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 kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü e, özür dileriz tekrar tekrar. E, çünkü oyunu tekrar indirmemiz lazım gibi bir şeydi ama yani benim İngilizcem çok iyi olmadığı için, İngilizceyle uğraşmadığım için anlayamadım. Onun yerine başka bir oyun alacağız. Öyle böyle şöyle işte. E işte öyle böyle şöyle. Gel beni öyle hadi. Arkadaşlar bu açılınca ben haber veririm ya da <laughs> videoyu tekrar başlatırım. Şu an şimdilik videoyu durduracağız. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu gerizekalı onu kudum çocuğu geri gelmiyor. Sikeceğim ben bunu. Yok böyle bir şey. Sinir oldum be. O kadar da beklemiştik be. Sinir oldum lan ben, neyi tıklıyorum anasını yahu. Ee, neyse öyle böyle işte. Kankiler. Ee, ay boğuluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay. İyi oyunlar, iyi günler. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.